Bu dünyada en tehlikeli olan şey askerdir. Ama kadın yap şunu.
Emredersiniz.
Yardım edin.
Bırakın onu! Size bırakın dedim! Bırakın! Bırakın onu dedim! Çekin!
Kestik. Ben iyi misin?
Ben iyiyim.
Neyin var senin? Ne yaptın abi bak? Ve sen de senden askeri öldürmeni istedim. Kadını değil.
Ben üzerime düşeni yapmadım hocam.
Defol git buradan. Ven Bey'i hastaneye götürün. Hemen şimdi hadi.
Hadi artık.
Gidelim.
Ah, üzgünüm.
İnsanlar nerede? Nereye gittiler? Of, az önce bir kabus gördüm. Rüyamda biri üzerime bastı.
Bırak da yardım edeyim.
Neden siz?